Mağdur Zühtü Arslan'ın, Zühtü Akar'ın e, avukatı, e, Zühtü Akar'ın yaşadıkları mağduriyetler Türkiye'de e, binlerce, on binlerce mağdurlar var.
Akar. Evet.
Mal rejimi, üç yüz, e, çocuğu görememe, uzaklaştırma, mala çökme, gasp etme, bu konularda deneyimli avukat Mehmet Ali Gültekin'i e, mesajlarını alıyoruz. Buyurun e, Sayın Mehmet Ali Bey.
İyi günler. Şimdi şöyle bir sorunumuz var. Ee, edinilmiş mallara katkı rejimi geldik, geldiği günden beridir. Birçok şirket iflas etmiştir. Ee, bu yasa nedeniyle birçok kişi intihar etmiştir. Ee, sebebi de şudur.
Neden iflas ediyor?
Ee, şimdi e, evlenme tarihi, evlenme tarihi itibariyle mal e, edinilen tüm mallar e, ve bunun yanında menkul, gayrimenkul ve e, kazanç, her türlü kazanç bu e, mal rejimi tasfiyesi sırasında hesaplanıyor.
Evet.
E, birden fazla evi, birden fazla arabası, birden e, veya da daha fazla geliri olanlar da bunun yarısını nakit olarak ödemesi gerektiği için e, ve nakit her zaman bulunabilecek bir şey olmadığı için en başta e, problem buradan doğuyor şirketler açısından.
Oraya anlaşılmadı. Nasıl nakit?
Şirketler açısından. Şimdi e, bir evin kaç lira olduğunu e, on yaşındaki çocuk dahi internete girip öğrenebilir.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Veya bir arabanın.
Evet.
Yargıtay yasada hani yasa, yasal düzenleme e, ayrıntılı yapılmadığı için Yargıtay çoğu, çoğu e, açığı, yasadaki açığı e, erkeklerin aleyhine, kocanın aleyhine e, doldurmuştur. Şöyle ki mesela belirli olduğu halde, yani evin değeri ve arabanın değeri belirli olduğu halde belirsiz dava olarak alıyorlar.
Evet.
Belirsiz dava olarak aldığı zaman da e, güncel değer e, yasaya göre güncel değerin belirlenmesi gerektiği için şimdi güncel değeri belirliyor mahkeme. Bu güncel değer belirlenmiş şekilde karara çıkarıyor.
Bir de faiz koyuyor.
Ee, evet, yani bir kere karara çıktıktan sonra e, ıslah mümkün değildir. Eğer belirli bir dava olarak e, belir, belirsiz dava olarak alınmasa, belirli dava olarak alınsa tespit edilen miktar üzerinden ıslah yapılıp ona göre de ka, e, kararın sonuçlanması gerekir. Ama e, belirsiz dava olduğu için e, isnafa gittiği zaman da isnaf diyor ki belirlenen miktar tarih itibariyle güncel değildir, bozulmasına diyor. Bir daha gönderiyor mahkeme. Mahkeme onu alıyor, güncel değerini tespit ediyor, bir daha gönderiyor. Ee, ondan sonra yani böyle bir kısır döngüye giriyor şahıs mahkeme.
Peki Zühtü Akar'ın da böyle bir
Aynı, aynı. Zühtü Akar'da da güncel değeri belirlemiş mahkeme.
E, misal veriyorum. Diyelim ki e, dört yüz lira belirlemiş faiziyle beraber.
Evet.
Zühtü Akar onu ödemiş. Ödedi, ödemesine rağmen ya isnaf, isnaf bozmuş, isnaf bozmuş demiş ki bu güncel değer değildir.
Ama faiz o kadar çoğaldı ki diyor.
Yeni gelmiş, bir daha güncel değer belirlenmiş. Kaç lira belirlenmiş? Ee, şeyin değeri, diyelim ki e, arabanın değeri, evin değeri beraber bir milyon yedi yüz bin lira belirlenmiş.
Evet.
Bunun yanında dava tarihinden itibaren de faiz işletmiş, iki milyon iki yüz de faiz istiyorlar. Evi, arabayı beraber satsa karşılamıyor.
Satsan bile karşılamıyor.
Yani şimdi e, bu yasal düzenleme,
Yani o zaman e, çok büyük bir sıkıntı var. Bunu nasıl düzenlemek?
yasada, yasal düzenlemenin e, yapılması gerekir. Yani yasadaki boşlukların Yargıtay tarafından değil, yasa koyucu tarafından düzenlenme, düzenlenmesi ve bunların düzeltilmesi gerekir. Bir kere belirsiz dava e, olarak kabul edilmesi çok ciddi bir hatadır. Belirsiz dava olamaz.
Bunu siyasilere, vekillere, bakanlara ilettiniz mi?
Evet, orada işte yirmi tane işte şey, e, bu ciddi bir çalışma. E, ben e, şu anda hani kime denk gelsem arıyorum, söylüyorum.
Evet.
Bu, bununla alakalı bir yasal çalışma bekliyoruz.
Hı hı.
İkinci olay bu yoksulluk nafakasıyla alakalı. Yoksulluk nafakasında kadın e, onurunun ve duruşunun,
Ee, anlamayanlar için yoksulluk nafakası ne demek?
yoksulluk nafakası işte e, boşanma sonucunda yoksulluğa düşen eş, e, boşandığı eşinden e, irat şeklinde, yani taksit taksit aylık da veya toplu bir şekilde nafaka isteyebiliyor.
Yani zengini de yoksulluğa mı düştü demek?
Bu yasal tanımı.
Yani niye yoksulluk nafakası? E, boşanınca yoksul mu oluyor?
Hayır, şimdi evlenme evlenme sonunda bütün e, şeylerde kadının yoksul olduğu kabul ediliyor. Yani şey e, bu biraz da şey ataerkil bir bakış açısıdır.
Evet.
E, şey yasada mesela eşler e, evin geçimini beraber idame ederler diyor. Şeyi değiştirdiler biliyorsunuz iki bin bir yasasıyla. E, evin reisi erkek değil artık.
Evet.
Ev, erkek evin geçimini sağlamak zorunda değil. E, eşler birlikte idame ederler diyor.
Hı hı.
Buna rağmen buna rağmen e, şey yapılamıyor.
Evet. Evet.
E, şimdi burada e, hiç sevmediği, nefret ettiği kadının e, bir daha yüzünü görmek istemediği bir adama el açması meselesi var.
Hı hı.
Yani burada kadın tabii kadın da aşağılamış oluyor.
O zaman aşağılamış oluyor hatta.
Yani burada o onurunu, gururunu koruyabilmek için bunun kendi ailesine dönmesi lazım.
Evet.
Kadının ailesine geri dönmesi lazım. T M K üç yüz altmış dört, evet, yardım nafakası.
Bu üç yüz altmış dört e, biraz daha açar mısınız yani?
Yardım nafakası şudur. Mesela e, şey var, yoksul düşen bir aile ferdi varsa ailesinde durumu olanlar, maddi durumu olanlardan yardım isteyebiliyor.
Tamam.
Yani
Ailesi dediğiniz yani birinci kan bağı olan değil mi?
evet, yani amca, dayı, hala, teyze, dede, nene, usul, furu ve üçüncü dereceye kadar olan akrabaları kastediyorum.
Hı hı. O zaman bu dediğiniz olsa kimse boşanmaz. Çok müthiş fikir bu.
Aile de, aile de e, istemede var. İsteme zamanında geliyorlar, Allah'ın emri diyorlar ama boşama zamanında kimse yok.
Evet. Nişanda, nikahta.
Kıza kimse sahip çıkmıyor. Ama bu yasada bir değişiklik olur. Şöyle bir değişiklik istiyorum ben. Yoksulluk nafakasını talep edebilmesi için önce yardım nafakasına müracaat etme şartını istiyorum.
Güzel.
Yani bu durumda biz amca, dayı, hala, teyzeyi yeniden yasaya dahil etmiş olacağız. Bu da üç yüz altmış dördüncü maddeye eklenecek bir tane virgülle, bir tane kelimeyle de sağlanabilir.
Hı hı.
Yani e, şu anda şu anda mahkemeler ve Yargıtay tam tersini yapıyor.
Evet. Hı hı.
Ne yapıyorlar? Diyorlar ki e, boşanan eş diyor ki sen yoksulluk nafakası istemeden yardım nafakası isteyemezsin. E, boşanan kadın, evet, boşanan kadın yardım nafakası davası açamıyor akrabalarına.
Böyle mi şu andaki uygulama? Hmm.
İşte bunun yasal yasada düzenlemesi yok. Yargıtay Yargıtay böyle kabul ediyor.
Tam tersi.
Yargıtay uygulamaları bu yönde. Bununla alakalı bir yasa maddesi yok. İsteyemeyeceği yönünde. Ama isteyebileceği yönünde bir yasal düzenleme yapılırsa sorun temelinden hallolur. Amca, dayı, hala, teyze yeniden aileye geri gelmiş olur.
O zaman ayrılma yavrum, kızım, oğlum der, değil mi?
Derler, derler. Evet. Veya da e, boşanma ihtimali olan e, kadın ve e, erkeğin evlenmesine mani olurlar.
Yani bu da sorumluluk olur. E peki bu
Bu sosyal denetimi başlatır. Bir sosyal denetim başlatır, daha sağlıklı aileler kurulmasını sağlar.
çok müthiş fikir. Bu Osmanlı zamanında da uygulamış aslında.
Evet.
Hani orada nafaka defterleri var diyor Orhan Çeker Hoca.
Bu şey tabii tabii. Evet. Evet. Var.
Aile kanunnamesinde.
Doğru. Yani kadının kötü hale düşmemesi için birçok şey yapılmış Osmanlı zamanında da.
Hı hı.
Mesela düşmesine adam boşandığı eşine oda vermiş, boşandığı eşine ev vermiş.
Kötü yola da düşmesini engellemiş oluyorsun.
Ama evet.
E, Kur'an'ın emri aslında bu. Yani boşanma aşamasında diyor.
Ama, ama şu andaki uygulama kadının e, onurunu, şerefini, haysiyetini zede, zedeleyecek e, tarzda bir uygulamaya gelmiş.
Ay,
Evet, hak olarak görüyor olabilirler. Yani yasa, her yasal olan hak değildir.
hı hı.
Şimdi tamam, yasada senin nafaka isteme hakkın var. Ama senin mesela diyelim ki e, amcan, dayın e, şey zenginse, deden variyetliyse e, bir daha bu yola girip hiç sevmediğin, nefret ettiğin, yüzünü görmek istemediğin, bu sebeple boşandığın birine el açmanın e, el açmanın e, yani gerekmez yani.
Hı hı. Hı hı. Peki e, altmış iki seksen dört hakkındaki şikayetler ve çözüm önerisi konusunda neler söyleyeceksiniz?
Kendi ailenden talep edilecekler. Yani altmış iki seksen dört ile alakalı şey var. Şu anda bir kısmı bir düzeltme yaptılar ama yeterli değil. Yani şimdi şu anda e, ihlal durumunda duruşma açılıyor mesela.
Nasıl düzeltme yaptılar?
Bu ilk çıkan metn, metinde şey yoktu. Yeniden duruşma açma yoktu. Şey var, e, bir nebze e, şey var. Bir rahatlama oldu insanlarda. Çünkü hiçbir tebligat yapılmadan, e, savunması dahi alınmadan, soyut bir beyanla hani e, olur, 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 olabilirliği veya delil e, şeyi yapılmadan, değerlendirmesi yapılmadan hapis cezası veriliyor.
Uzaklaştırma veriliyordu. Hatta ihtimali e, bile.
Evet, yani şey e, yasal düzenlemede çok ciddi problem halen var. Hani o ihtimal devam ediyor. Yani şimdi mesela diyelim ki her erkek tehlike, e, yani tehlike tehlikeli görülüyor. Her erkek e, işte psikopat, e, işte her şeyi yapabilir, işte görülüyor.
Hı hı.
E, Bunun tabii e, ayrıntısına girmek gerekiyor. Yani şey, bu beş dakikada izah edilebilecek, çözülebilecek bir problem değil. E, bir, e, şiddeti kimse savunmaz. Şiddetin sonucunda zaten e, ceza getiren şeyler var, maddelerimiz var. Kadını değil, tüm e, şiddete uğrayan mağdurları koruyan.
Hı hı.
Sadece kadını baz alıp hani e, bir düzenleme yapılması hatalıdır. O toplumu bölmek manasına gelir.
Evet. E, hocam bu şiddete karşı gelenler neden mesela şiddeti besleyen içki, kumar, faiz, fuhuş, zina, teşhircilik konusunda bir şey söylemezler? Yani şiddet besleyen e, şeyler değil mi bu? Niye karısını, kızını, anasını döven mesela değil mi?
Evet, hepsinin çoğunun temelinde şeyler var.
İçki, kumar. Yani onunla ilgili hiçbir çalışma yok.
Doğru. E, ya aslında var. Kumar e, yasal olarak suç. E, içkiyle alakalı da işte e, mesela içkili araba kullanma toplum içerisinde işte e, içkiliyken yaptıklarından dolayı şu anda mesela sırf alkolden dolayı cezalar verilebiliyor.
Hı hı. Cani baba diyor mesela hiç e, içki suçlayan bir şey yok.
Yani evet, üç ay, üç aya, üç ay hapis cezası verilebiliyor.
Sahte içki sanki öldürüyor da gerçeği öldürmüyormuş gibi böyle bir şey var. E, peki bu çocukları görememe E Y S e, bu haftada yirmi beş Nisan Dünya Farkındalık Günü.
Evet, onda da yani kısmi bir evet, kısmi bir düzeltme yaptılar.
Bu konuda
Yani şu anda mesela şey var, daha e, adil e, davranıyorlar diyemeyeceğim. Ama en azından değerlendirmelerde e, daha objektif bir yaklaşma var.
ama çocukta travma oluyor. Babadaysa anneyi kötülüyor, annedeyse babayı.
E, şey var. Bu e, çocuk teslim merkezleri kurulduktan sonra bir rahatlama oldu.
Evet.
Ama yeterli değil. Yani çocuk teslim merkezlerinde e, şey var. E, yani hem şey örgütlenme hem mağdurlara ulaşma işte e, şey noktasında hani tamam çocuğu, çocuğun icrayla alınması e, olayı bitti şu anda elhamdülillah.
Pedagog. Elhamdülillah, evet.
Ama çocuğu biz icrayla alamıyoruz. Almıyoruz ama çocuk teslim merkezlerinde de e, daha e, şey var, yapılması gereken birçok iyileştirme var.
Hı hı.
Bu e, alanda şey var, e, bu konuyu özellikle e, çok geniş bir şekilde ele alıp madde madde belirleyip o başlar halinde onları e, yani mağdurlarla görüşerek e, çünkü çocuk teslim merkezlerini kullananlardan bunu dinlemeniz gerekiyor.
Ama hocam ortada mesela evet. Orada da mesela diyelim ki velayet annedeyse üç saat geç verirse e, cezai müeyyide üç gün hapis.
Evet.
E, baba üç saat geç verirse üç ay hapis. Burada bir adaletsizlik oldu.
Her taraftaki her tarafta olduğu gibi burada da böyle bir adaletsizlik var. Yani e, şey var, e, orada te, yani teslim etme, etmeme veya da şey e, evet.
Çocuk kaçırma suçundan ceza alan arkadaşlar var.
Evet. Yani işte onu ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Kendi çocuğunu geç verdiği için.
Şimdi orada evet bir şey yasal düzenleme yapıldı mı? Yapıldı.
Evet.
Çocuk teslim merkezleri projesi hayata geçti mi? Geçti. Ama orada artık olayı düzeltecek olan mağdurların yaşadığı mağduriyetlerdir. Yani burada bizim en büyük problemimiz bir arşiv oluşturmak. Yani problemimiz bu.
Evet.
Mağdurların mağduriyetlerini alıp Bunlar üzerinden bir çalışma yapmamız lazım. Kim ne problem yaşamışsa onu çözmeye çalışmamız gerekiyor.
Bu konuda somut önerileriniz, siz uzun yıllardır bu konuda çalışmalar yaptınız, yapıyorsunuz.
Çocuk teslim, çocuk teslim merkezleriyle alakalı çok ciddi müracaatlar olmadı.
Evet.
Yani şu an hani bahsettiğiniz arkadaşları ben tanımıyorum. Eğer e, şey olursa, mesela mağdur tanıdığınız varsa biz o mağdurlara yardım üzerinden bir e, program yapabiliriz. Yani e, şu anda anladığım kadarıyla orada tespit ettiğimiz eğer bir hukuksuzluk veya da bir e, şey varsa çocuk teslim merkezlerinde orada çalışan arkadaşların duyarlılığına ben inandım şahsen.
Hı hı.
E, yardımcı olacaklarına inanıyorum.
Evet. Bir de mesela çocuğu verince karşı tarafa taciz, tecavüz iddiaları, iftiraları var.
Evet, orada şey var, intihar, intihar aşamasına gelen e, birçok arkadaşımız var.
Hatta kendi karısına tecavüz etti.
Bunların içinde öğretmen, imam, doktor arkadaşlarımız var. E, şey var, bu bunun önüne geçmek mümkün değil. Birbirlerine kinli ayrılan iki kişiden bahsediyoruz. Bunların bir araya gelmemeleri gerekiyor normal şartlarda. Ama yani e, çocuğu çocuğu teslim aldıktan sonra işte e, dayak dayak atmış iddiası var. Çocuk mesela e, teslim e, ediyor arkadaş. Teslim ettikten sonra e, mahallede top oynuyor çocuk.
Hı hı. Hı hı.
Düşüyor ve bunu kamerayla da sabit. Teslim ederken de kamerayla teslim edilmiş. Teslim ettiği zaman oluşmayan bir iz var. Olmayan bir iz var. E, ve ondan dolayı e, arkadaş o hayır arkadaş şikayetçi oluyor.
Yargılan.
Diyor ki diyor ki bu diyor bu e, anne anne zamanda olmuş, nasıl olmuş bana izah etsin deyip şikayet ediyor anneyi.
Evet.
Anne de diyor ki ben teslim aldığımda öyleydi diyor. Bu çocuk kamera kaydını şeyini getirip mahkemeye, savcılığa sunduğu halde ona dava açılıyor ve dört sene beş sene uğraşmak zorunda kalıyor. Bir tane başka arkadaş da banyo ettirirken şeyini elledi diye dava açılmış. Adam doktor, beş sene onunla uğraşmış.
Taciz.
İşte başka bir arkadaş da, yani birçok böyle mağdur, mağduriyet var. Soy, soyut bir beyanla e, şeyi er, irdelenmeden, hani delili belgesi istenmeden, irdelenmeden, araştırılmadan davalar açılmış ve mağduriyetler yaşanmış. Bir de bunlar ağır cezada açılıyor.
Evet.
Çocuk istismarından açılıyor. E, dolayısıyla da bu arkadaşlar e, artık tamamen e, şeyden kopuyorlar. Bunun e, temeline inersek tabii bunu anlatması gereken aslında Erkut Bey'dir. Doktor Erkut Erdoğan'dır. Bu e, ebeveyn yabancılaşma sendromunu en iyi bilen abimizdir.
Kitap yazdı. Evet.
Şimdi e, şey var, çocuk bir ebeveyni kaybettiği zaman zimmetleme velayet olduğu için bizim hukuk sistemimizde diğer e, şeyi tamamen siliyor. Diğer ebeveyni tamamen siliyor. Bu da e, çoğunlukla anneye velayet verildiği için mahkemelerde yani e, şey var.
E, bu da çocukta şeye, e, diğer e, ebeveyne ve onun e, temsil ettiği cinse karşı bir düşmanlık başlatıyor. Yani çocuğun kız veya erkek olması fark etmiyor. O babasının nezdinde bütün erkeklere düşman oluyor.
Evet. Hasılı çözüm olarak e, son çare, bunun tek çözümü nedir? Yani bizim hala Hristiyan, Katolik, laik, e, İsviçre'den aldığımız, evet.
Ortak velayet. Ortak velayettir. Zimmetle ve velayetten vazgeçilecek. Yani babaya verdim, baba yanında kalacak, işte anne sadece şu günlerde görecek diye bir e, evet ortak velayet.
Or- ortak velayet mi diyorsunuz? Ne diyor?
Yani şimdi şöyle, biz bunu mesela şeyle de görüştük. Ömer Uğur Gençcan'a da sormuştuk. Siz de e, o yayında vardınız Aydın Üniversitesi'nde.
Hı hı.
E, söylediği şu: sıfır üç yaş çocuk için biz süt annesi, hani süt çocuğu e, diyoruz. Anne şefkat bakımına muhtaçtır diyoruz.
Evet.
Bilimselliği de sıfır üç yaş arası e, çocukların bebek sayılmasıdır. Ama üç yaşın üstü, üç yaşın üstünün işte e, bilimsel olarak işte anne şefkat merhametine muhtaçtır şeklinde bir şeyimiz yok bizim dedi. Ama şeye bakarsanız kararları tamamen bundan çelişiyor. Mesela e, şey normal şartlarda Avrupa sekiz yaş diyor, işte Türkiye on yaş idrak çağı olarak uyguluyor.
Evet.
Ama e, şeye geldiği zaman, mahkemeye iş geldiği zaman kaç yaşında olursa olsun anne şefkat mer- merhametine muhtaç. Peki baba şefkat merhametine muhtaç değil mi çocuklar? Yani biz şimdi şey var, bizim aslına bakarsan e, şey var. Bu ötekileştirici.
Hep babayı ötekileştirici, itibarsızlaştırıcı bir şey var. Yani.
Dolayısıyla da e, şey var, çocuklar e, babaya düşman yetişiyorlar. E, düşman e, olduğu için de bu iftiraya kadar geliyor belli bir aşamadan sonra. Buna da biz ebeveynle yaban, yabancılaşma diyoruz.
Yani çocukta hem travma hem de teröre.
Bu sendrom olarak, evet, hastalık olarak da kabul edildi. E, tıp dergisinde yayınlandı. Yani ebeveyne yabancılaşma sendromunun yirmi beş e, Nisan itibariyle bir daha hatırlatılması, insanlara bununla mücadele yollarının öğretilmesi, bir şuurlandırma yapılması gerekiyor. Yani o konuda ben de size katılıyorum.
Evet. Evet.
Bu şeyin, mağduriyetin yaşayan e, babalar da çocuklarını tamamen siliyorlar.
Evet. Peki, e, verdiğiniz bilgiler için e, dua ve teşekkür ederiz. Size, ailenize, sizi yetiştiren anne baba ve hocalarınıza e, dua ve teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi.
Ekleyeceğiniz başka bir şey yoksa ya,
Ben e, bu alanda mağdurların e, raporlanması, bir arşiv tutulması noktasında sizden yardım bekliyorum.
peki biz de e, bu konuda evet,
Mağdurlara ulaşmamız gerekiyor. Mağduriyet varsa, mağduriyet varsa çözüm için çalışma yapılabilir. Ama mağdur şu anda iddia edilen şudur: bu alanda hiçbir mağdur olmadığı iddia ediliyor.
bu tecrübelerin aktarılması noktasında da bir işbirliği olmuş olur.
Evet, yani onların bir araya getirilmesi, çözüm önerilerinin konuşulması için önce bir mağduriyet olması lazım.
Evet.
Biz mağdurlara ulaşamıyoruz. Böyle bir sorunumuz var.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.